Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Teknoway Scooter Tamir Atölyesi'nde Engin amca ile beraberiz. Engin amca, bugün çok farklı bir arıza sebebiyle bir scooter'ımız geldi.
Evet.
Ee, şu önümüzde gördüğünüz scooter, e, ne gibi sıkıntısı var abi?
Şimdi ben en baştan söyleyeyim. Şu gördüğünüz elimizdeki parça bu ön direksiyonu kitleme mandalıdır.
Hı hı. Evet. Hı hı, evet.
Bu e, yani bundaki bir hata Allah korusun ölüme kadar sebebiyet verir.
Evet. Ha, o kadar önemli yani.
Çünkü tabii ki yani şimdi bakın şu şekilde gidiyoruz.
Evet.
Şöyle gidiyoruz ki bu mandal aynı şekilde olmuş. Zaten yakından göstereceğiz.
Hı hı.
Pim kesmiş. Pim kesince binici bununla beraber ters üstü yere düşmüş.
Evet. Hadi ya, yani
O kadar bir önem taşıyor bu.
evet. Yani direkt düşürebiliyor sizi yolda giderken eğer.
Tabii ki yani düşürebiliyor, takla atabilir ama öne asıldığı için direkt arkaya doğru düşmüş.
Evet. Evet. Evet, Allah korusun yani hani kafanı falan vurabilirsin hiç.
Yani evet. Tabii hastanelik olmuş yani şu gördüğünüz mandal yakından gösterirsen pimini kesmiş.
Evet. Evet, şöyle bir gösterelim. Evet. Şu pim kısmı şuradan geçiyor herhalde.
Evet bakın bu pimli olan. Şunu da vereyim.
Hı. Evet.
Bu yenisi, o eskisi.
Evet, şöyle göstereyim. Şu normali arkadaşlar. Bu da o pimi kesmiş hali, yani de- değiştireceğimiz hali.
İçeride, pimi içeride gözüküyor zaten.
Evet, şurada e, şu kısımda bir pimi var. Gördüğünüz gibi içinde hala duruyor.
Ben öbürünü çıkartayım istersen, onda deliklidir.
Evet.
Pardon.
Yani buradaki pim arkadaşlar e, kesilince, yani kopunca direkt e, düşürebiliyor.
Şu boş olan.
Normali şöyle boş. Şimdi buraya pim takacak Engin amca ve e, direkt kitleme mandalını e, yerine takmış olacak ve işlem ondan sonra bitecek, değil mi Engin amca?
Bitecek yalnız bu tür bir şeyi dışarıda yaptırırlarsa muhakkak bilen birine yapılsın.
Evet.
Çünkü bu gerçekten e, yani çok kötü sonuçlar doğurabilecek bir şey.
Evet. Evet.
Gerçekten bunu bilen, tecrübesi olan bir insana yaptırsınlar.
Hı hı. Evet, aksi takdirde e, kazalara sebebiyet verebilirsiniz. Yani can güvenliğiniz bile riske girebilir scooter kullanırken.
Tabii, aynen öyle. Evet.
O yüzden bu e, küçük parça olmasına rağmen çok dikkat etmemiz gereken bir aksam scooter'da.
Doğru.
O zaman Engin amca, haydi tamir işlemine başlayalım.
Evet.
Bir telefon kutu açılışı videosuyla
Öncelikle anakartımızın pozisyonunu göstereyim. Arkadaşlar şu an elimizde bulunmuş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, gerçi tam işlemim bitmedi. Sadece videoda sizlere göstermek için bu yapıyorum. Bu pimi biraz daha oturtturacağım. Bu pim, yani burayı tutan bu pimdir. Bunun içeride bir mandalı daha var. Bir cıvatası daha var. Aynı bu şekilde takıyoruz bu cıvatasını. Bunu böyle kaldırdığımız zaman bu takmış olduğumuz mandal ve buradan kaldırmış olduğumuz kol, görüyorsunuz cıvata burayı kapatıyor. Burayı kilitledikten sonra ben çok görüyorum gelenlerde şu emniyet kilidini takmıyorlar. Bunu muhakkak takın. Bu emniyet kilidi, bunu boşuna yapmamışlar. E, ismi üstünde emniyet kilidi. Bunu taktığınız zaman bunun aşağı düşmesini önlüyor. Yani lütfen bu emniyet kilidini üşenmeyin, takın. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi mandalı taktık, vidasını taktık, kapatıyoruz. Bakın şurada bir kertiği vardır. Şöyle de göstereyim. Yani diş olarak düşünün. Bakın şurada şu boşluk var. Bakın şu boşluk, şuradan yakın çekebilirsen Fatih Bey. Bakın şurada, şurada bir kanal var. Gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz diş bu kanalın içerisine girer şu şekilde. Çünkü bu tutmasını, çıkmasını buradan önlüyor. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Kapattık. Bakın buraya geçti. Şimdi çıkınca bakın burayı kapattı. Şimdi bunu istediğiniz kadar asılın, çıkmaz. Fakat gerçekten bilmeyen birine yaptırırsanız çok tehlikelerle karşılaşabilirsiniz. Onun için lütfen şu mandalı da kesinlikle kesinlikle emniyet mandalını kilitlemenizi rica ediyorum.
Evet Engin amca, şimdi tamir işlemimiz sona erdi.
Evet.
Ee, sen kilidi değiştirdin, yerine taktın.
Doğrudur. Evet.
Şimdi buradan emniyet mandalını da kapalı bir şekilde e, şu an scooter e, aldığımız gibi, yani ilk aldığımız gibi oldu.
Evet.
Şöyle biraz bir geriye doğru çekeyim.
Tabii doğrudur.
Evet.
Çekebilirsiniz, hiçbir şey olmaz.
Evet, hiç sıkıntı yok.
Mümkün değil. Evet.
Yani şeyi çok sağlam oldu.
Kesinlikle evet.
Yani bu gidon kısmı gerçekten sağlam oldu.
Evet.
Ee, evet Engin amca, bu işlem e, bir on dakika sürüyor ancak çok hayati bir önem taşıyan bir işlem.
Önem taşı, evet.
O yüzden e, sen de videoda da söyledin, e, bu emniyet mandalını e, mutlaka kapatılması gerekiyor.
Mut kesinlikle, kesinlikle.
Yoksa o dişli kestiğinde direkt arkaya düşebiliyoruz.
Yani tabii şimdi böyle gidiyoruz bir anda, mesela örnek olarak kendinizi arkaya verdiniz.
Evet.
Allah korusun bir anda direkt kafanızı vurursunuz.
Evet.
Yani gerçekten sizin sağlığınız bizim için çok önemli.
Evet.
Lütfen lütfen emniyet kilidini takmanızı rica ediyorum.
Evet. Bu konuya da çok dikkat edelim arkadaşlar. Böyle emniyet açısından önemli bir video olsun istedik. Aslında küçük bir tamir işlemi ancak önemi açısından böyle size çekip göstermek istedik ve videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Engin amca çok teşekkürler. Ee, yine bir sonraki videolarda izleyicimizle görüşeceğiz diyorum ve videonun sonuna geliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.
Engin amcayı takip edelim arkadaşlar.